Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, şu an var ya, altıma öyle bir ediyorum ki yani gerçekten ya abi. Yani her Slendrina videonun girişinde bu şekilde giriyorum biliyorsunuz ki. Arkadaşlar ulan oradan lag oldu. Bugün Cellar 2 oynayacağız yalnız ben oyuna girerken hatırladım, bu oyunda sıkıntı vardı. Yani öldükten sonra tekrar da oyunu atmıyordu. Sıkıntı mı ne oluyordu, bir şey oluyordu. Neyse artık ananı Allah. Oğlum sinek senin var içinden geçeceğim harbiden bak çok ya şu video bir bitsin Allah'ın izniyle. Çok arkadaşlar bir dakika bana bir izin verin. Neyse arkadaşlar <laughs> öldüremedim şerefsiz, bak video çekmeye başladım şimdi yine gelir bu. Arkadaşlar şimdi ne yapalım, medium'da gireceğim arkadaşlar. Bakalım. Ya ben bu oyuna alışmıştım şimdi, tamam mı? Ben bu oyuna alışmıştım. Ama alışkanlığım gitti. Ben yıllar önce oynuyor. Yıllar önce demeyeyim lan, ne 2 sene 1 sene öncesine kadar oynuyordum. Ama harbiden eskiden hiç korkmuyordum. Ananı satayım, çok korkunç. Oğlum çok geriliyor ya korkunçluktan ziyade. Bu arada sensitivity ayarını şöyle kısacağım arkadaşlar. Ya size söz verdim dedim, hani çekeceğim dedim yani ve tutmak da istedim sözümü. Söz zaten ben veririm abi ve tutarım onu. Adam olun lan. Bunda kafa çıkabilir. Oğlum çok korkunç. Ananı satayım. Çok korkunç. Anahtar. Anahtar var ya, bu videoya gidip edit yapabilirsiniz bu arada. Zaten tamamen serbest edit yapmak yani ben. Abi ananı satayım geliyor. Aa, sinek senin ağzını vururum. Senin ağzını sikerim sinek. Sinek. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar ister inanın ister inanmayın, sinek koltuğun arasında ezdim öldürdüm. Oğlum Slendrina çıkacak ama şu an yani biraz daha rahatım ama çıktığı anda ağzıma sıçacak Slendrina. Kaç. Ananı satayım senin ben. Ay oğlum. Allah. Geliyor arkadaşlar. Haritadan nereden gideceğiz oğlum? Alta gideceğim. Dur altta bir yer var. Oğlum ben bu salaktan nasıl kurtulacağım? Götüme yapıştı bu benim şu anda. Abi hiçbir odaya girmeyeceğim. Odaya girdim ama benim ağzım eder bu. Abo. Oğlum Slendrina çıkacaksa çıksın ya. Vallahi geriyor ya. Çıkmayınca daha geriyor. Çıkınca o kadar gelmiyor. Oğlum çık lan artık, çıksın diye uğraşıyorum yani. Bir çıksın da korkumu biraz atayım.
Abi de örümcek var ya. Oyunu bitirebilir miyiz lan? Ben bu oyunu bitiremedim bu arada. Bu oyun zor çünkü, biliyor musunuz? Çünkü 3 kişi geliyor şerefsizler. Oğlum. Bu ne lan? Bundan ne korkacağım oğlum? Bu ucuz şeylerden korkmam ama Slendrina korkunca bir anda çıkıyor çünkü. Tamam. Slendrina niye çıkmadı şu an ama ağzım, şu an ağzım olduğu için çıkacak. İyi. Oğlum medium'da girdik biz. Yani iyi tamam, fena değiliz arkadaşlar şu anda. Gerçekten video şu an 3 dakika oldu. Ben bilmiyorum. Yani oyunu bitirebileceğimi pek zannetmiyorum. Ama bitirirsek de çok güzel olur. Aa, burada lan bu salak. Oğlum bu Slendrina geri zekalı mı öyle çıkıyor? Hep öyle çıksa keşke. Hiç korkmam ki ben öyle çıktığında. Bu arada canım yenilenmiyor. Abi keşke Slendrina öyle çıksa lan hep. Çok yani hiç korkmam, gram korkmam öyle çıksa. Namussuz köpek sana. Neyse arkadaşlar şöyle ananız kaç anahtar. Şimdi benim buna fake atabilmem lazım. Şuradan bir kaçmam lazım. Keşke fake atabilseydim ya atabilseydim. Biz nereden gidiyoruz? Tam yukarı gidelim abi tekrardan. Orada çünkü odalar falan var arkadaşlar. Ama şu an iyiyim yani. Dedim ki ulan videoyu çekmeye o kadar korktum. Ulan dedim çeksem mi çekmesem mi? Şimdi sonra bir cesaret geldi arkadaşlar açıkçası. Lan hadi çekeyim dedim, ne olacak hani. Korkanın çocuğu olmaz. Buralara girdiydik zaten. Arkamda köpek var arkadaşlar. Ananı satayım. Arkadaşlar saldı mı? Aa! Kapıyı kırıyor lan. Ananı satayım senin ben. Senin geçmişini sik. Ananı avradını gelmiş dur. Tamam. Oğlum senden mi korkacağım köpek? Oğlum hiç korkunç değil lan bu aslında. Ben kaçarım lan. Vallahi ben bunu oynarım. Hiç korkmuyorum şu an ha. Korkumu yendim yani. Slendrina da korkutmuyor beni çok. Nasıl siktir geliyor. Aa salak beni unuttu. Geri zekalı beni unuttu. Gitti. Güzel. Güzel. Arkadaşlar. Aha gitti. Gitti. Geri zekalı gitti dur. Ananı ya tamam oğlum korkmuyorum lan.
Aa çok iyi, tamam. Defol gitti abi. Şuraya bir girelim. Senden mi korkacağım yavşak? Örümcek çıkmadı bu arada, o bizim için iyi bir şey ama örümcek aşağılarda mıydı bilmiyorum. Yanlış bilmiyorsam örümcek şu haritanın alt tarafları var ya, alt taraflarında diye biliyorum yani. Bu arada şaka maka video 10 dakikaya geliyor. Evet az kaldı. Evet burada kapılar vardı. Bir bok yok. Arkadaşlar medium'da girdiğimiz iyi oldu. Yani bilmiyorum yani çok da çıkmıyor. Şu an 3 kere mi ne çıktı şu ana kadar Slender'ın? 3 kere çıktı galiba. Güzel. Ayak sesi var yalnız abi. Bir ayak sesi duydum. Arkadaşlar galiba götüme girdi bu kuş yine. Abi kapat. Ananı satayım. Ananı satayım dur. Ananı satayım. Abi. <laughs> Git lan. Vallahi gitti. Bu arada bu kapı kırıyordu bu arada. Acaba zor modda değiliz diye mi girmiyor lan? Kapıyı kırardı mı normalde? Abi ağzına sıçayım yine bu gördü beni. Gelme. Fake atarım ki. Nerede oğlum bu? Abi nerede olduğunu bilmiyorum işte. Sağdan mı çıkacak? Sol. Kaçtım. Sağdan gideceğim. Ananı satayım senin ben. Ananı satayım seni. Oğlum böyle gittim, böyle salak bir şeyden korktum ya. Oğlum defol git ağzına soktuğum şeyi. Tamam. Kitap güzel. Oğlum şaka maka 4 taneyi bulduk ha. Ama bitirebilir miyim bilmiyorum. Abi beni görmedi. Ananı satayım gördü. Ağzıma sıçayım gördü. Kaç. Nereden gidelim? Abi üste gidelim. Ben bu salaktan nasıl kaçacağım ya? Tamam koş koş. Koş. Kaçtım lan. Oğlum artıyı öğrendim lan şaka maka bu arada. Üste bir gideceğim bu arada evet. Üste bir gideceğim. Tamam.
Oğlum buralar boş lan. Oğlum ne kadar gerizekalı şeylerle uğraşıyoruz ya. Tamam böyle gidelim. Ya buralar zaten dolaştım ben. Neyin kafasını yaşıyorum ya? Ben buradan alta inmem lazım. Abi şöyle mesela dalacağım aynen. Bu arada arkadaşlar bu benim beklentimden daha uzun bir video olacak herhalde ha. Senin var ya kapını Oğlum hiçbir şey çıkmıyor. Oyun kastı, oyun kastı. Oyun kasıyor, dur ananı. Oğlum oyun kasıyor. Bak böyle oyunlarda oyun kastı mı ben geriliyorum biliyor musun? Burada bir bok yok abi. Oğlum harita ananı satayım senin ben. Arkadaşlar önce gördünüz. Oğlum ekran kısıldı. Ekranın parlaklığı gitti. Ekranın nuru gitti. Allah belanızı versin. Ekranın nuru gitti. Nur kalmadı ekranda. Tamam. Oğlum şaka maka oyunu bitireceğiz mi lan yoksa? Biraz zor ama. Oğlum bir dakika. Allah Allah. Oğlum oyun kafayı mı yedin lan? Bu arada artık hiç korkmuyorum yani ama. Oyunda ölmekten şu an korkuyorum biraz. Geriye döneceğiz. Evet. Güzel. O zaman şöyle yapacağız. Şurada bir kapı gösteriyor. Aynen şöyle. Örümceğin gittiği yere giriyorum galiba ben şu an ha. Aa buralar farklı. Az siktir. Az siktir. Asigo. Asigo man. Aa kaç kaç. Götüme girdi dur. Kaç kaç kaç. Kaç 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 geliyor. Geri zekalı geliyor. Kaç abi. Ananı satayım senin ben. Oğlum. Abi kaç şuradan köşeden dön. Aynen. Doğru yere mi gidiyorum? Doğru yere gidiyorum herhalde. Şurayı araştıramadım tam.
Kaç. İtin oğlu gelmesene lan. Bırak lan peşimi. La bırak benim peşimi oğlum. Kaç, ağzına sıçayım. Kaç. Tamam. Oğlum çok iyi dodge attık lan. Arkadaş oyunu bitireceğim lan galiba. Birazdan kesebilirim. Şaka maka keseceğim diyorum ya. Normalde kesme yapmadan direkt. Kaçtım. Aga bir bok çıkmıyor. Vallahi bir bok çıkmıyor arkadaşlar. Oğlum ne kadar uzadı bu oyun. Ben en fazla 10 dakika oynarım yani. Hatta 10 dakika bile değil. 5-6 dakika oynarım çıkarım diyorum ha. Vallahi öyleydi düşüncem yani. Şu köşeye gitsem mi ya şu? Arkadaşlar şu an ama korkum yendim yani, nasıl söyleyeyim. Şurada bir yol var diyordu, bakalım. Buraya ben geldim mi lan? Buraya gelmemişlerdir değil mi lan? Abi ben buraya geldim ya. Aa, burada bir şeyler var. Ya Slendrina sen de salak salak yerlerden çıkıp duruyor. Mal mıdır? Arkadaşlar şu an bir yere doğru ilerliyorum. Yalnız buralar zaten bizim geldiğimiz yerler herhalde değil mi? Yani evet, başka şöyle zaten dönemeçli yer olmadığı için buralara zaten biz geldik. Şu anda iki oda gösteriyor ama oralarda girmişimdir diye biliyorum ya. Yani ne bok yiyeceğiz çok merak ediyorum. Dur bakalım. Yani bilmiyorum abi, bir yere mi kaçırdım? Yani bak oyun bayağı da iyi geldik ama. Zaten gözüküyor, kitap olduğumu görüyor. Ya bu karıyla uğraşacağım şimdi ben ya. Aa, çok güzel. Arkadaşlar bir tane daha kitap olduğumu şaka maka oyunu bitiriyoruz lan. Zaten Exit'in nerede olduğunu çok rahat bir anlıyoruz. Bir tane kitap lan. Hadi lan. Oğlum verirsin lan sen kitap. Ben görmemişimdir belki. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum, hadi be. Slendrina 2'yi de bitirelim. Cellar 2'yi hiç bitiremedim çünkü ben. Bu zamana hiç bitiremedim. Lan aç şu kapıyı da ağzına sıçtırtma. Tövbe estağfurullah. Abi. Hadi lan.
Ya öf, bu ayı geldi ya. Oğlum ayı benim peşimi bırakır mısın? Bakalım. Abi. Peşimi bıraktı. Arkadaşlar oyun şu an harbiden beni çok geriyor ama korkudan dolayı değil. Oyunu bitirebilecek miyim onu o yüzden geriliyorum. Yoksa korktuğumdan değil yani. Şu an harbiden hiç korkmuyorum yani. Sıfır. Aa, bir tane kapı var. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hadi lan. Aha. Aha. Dur bir dakika. Aa, buraya girmiş miyiz? Senin gibi oyunun ağzına var ya. Dur bakayım bir de şu tarafa. Ah. Oğlum bak gibi gözüküyor. Kitap mı var lan bunda? Abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar 2 saattir bir oda arıyorum. İnşallah bu odadadır. Bak yeni gördüm. Allah'ım. Aa, aa bulduk. Dur dur dur. Çıkış çıkış. Ölürsem ananı var ya. Ölürsem ananızı. Oğlum. Bitirdim ananızı var ya, ananızı bitirdim yani öyle söyleyeyim size. Hani arkadaşlar sizin önünüze küfür etmek istemiyorum. Çok fena küfür ederim videoyu bitirip yani işinizden geçerim öyle söyleyeyim size. Yani ben bu oyunu bitirdim artık bu saatten sonra. Ve arkadaşlar oğlum şaka maka. Amacım oyunu bitirmek değildi bu arada. Gram oyunu bitirmek değildi. Abi şaka maka bitirdik oyunu lan. Abi çok iyi. Ne oldu? Exit ne oluyor lan, bir yere geldim. Ha. Vallahi arkadaşlar kaçtık. 16 dakikalık bir video oldu. Size şu an 16, 15, 16 dakikalık bir video olarak yansıyor ama aç bak size samimi söylüyorum, bana rahat 25 dakika yani yarım saat olmadıysa bile bak samimi söylüyorum 25-26 dakikadır ben kendim uğraşıyorum sadece. Hatta bir videoda birkaç kere de kestim ilk başlar. Hani onu da sayarsak yarım saat yani ben iki kat daha uzun süredir şu an uğraşıyorum arkadaşlar. Vallahi güzel de şaka maka Slendrina 2'yi de bitirdik. Umarım hani bu arada sesleri ben biraz fazla mı açtım ama yok lan, videonun başına kıstıydım zaten. Zaten şöyle bir de falan da aynen yani yapabileceğim en iyisini yapmışım zaten. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala severseniz abone olmayı unutmayın. Yaz tatilini arkadaşlar son yaz tatili videosunu da çekmiş olduk sizlerle birlikte. Gerçi belki belli olmaz, yarın da belki video çekebilirim ama arkadaşlar gerçekten ya oyunu ilk başta ilk birkaç dakikası korktum, ondan sonra hiç korkmadım bak, çok samimi söylüyorum. Abi 2 saattir bir oda arıyorum, odayı bulamadım bak. Hani o oda kestim videoyu işte. O sonuncu odayı oraya gezdim, buraya gezdim. Hatta birkaç kere ölüyordum yani neredeyse. 3 kere baktım bir tane odaya hatta falan filan, bir şekilde arkadaş odayı bulduk abi. Arada bir yerdeymiş o da. Onu da bulduk ve videoyu da bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize bakın ve iyi geceler.